Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli izleyenler, bir dersimizde yine sizlerle birlikteyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla konumuz şeddeydi. Bugün şeddeli kelimeleri sizlere sunacağız. Şedde üzerinde bulunduğu harfi iki kere okutur. Birincisini cezimli, ikincisini harekeli okutur. Yani aynı harfi. Mesela Rabbe, bakın Rab cezim yaptık. B harekeli yapmış olduk. Rabbe, enne, şeddeli mim ve nunları da tutarak söyleriz. Enne, tebbe, şerra, inne. Bakın tutarak söyledik. Thümme, yine bakın tutarak söyledik. Bakın bunları tutarak söylemeyeceğiz. Külle demiyoruz bunlara. Külle, lealle, cennete. Tuttuk yine. Nezzele, alleme, kezzebe, pelteye dikkat. Yemüddü, yesuddu, yazunnu. Bakın kalın peltek ve şeddeli nun olduğu için tutarak söylüyoruz. Yazunnu, hakku, inneke, tuttuk. İyyâke, ellezî, ellezîne, felemmâ. Bakın hem tuttuk hem uzattık. Mimme, hem tuttuk hem uzattık. İnnemâ, tuttuk ve m'ye uzatma verdik. Kullema, rabbihim, beşşir, illa, eyyuhe diye sevgili izleyenler bu sayfamızı okumuş oluruz. Tekrar tekrar izlerseniz iyice pekiştirmiş olursunuz. Sorularınız da olursa bize lütfen yorum bölümüne yazınız, cevaplamaya çalışırız. Resulullah Allah'ın elçisi buyurdular ki, Kur'an okuyan ve onu uygulayan mümin portakal gibidir. Tadı güzeldir, kokusu da hoştur. Kur'an'ı okumayan fakat onu uygulayan mümin hurma gibidir. Tadı güzel fakat kokusu yoktur. Evet kıymetli izleyenler, bugün de geldik dersimizin sonuna. İnşallah bir sonraki dersimizde tekrar sizlerle birlikte oluruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.